Hello. Doğum günü şerefine Alaçatı'ya gidiyoruz. Bu da o yüzden bu haftanın böyle bir simgesi. Nakliyat işi de yapıyoruz aynı zamanda <laughs> gördüğünüz gibi. Yollarda görüşürüz. Hoşçakalın. Arkadaşlar böyle Alaçatı'ya mı gidilir ya? Arabanın haline bakın. Arabayı ağzına kadar doldurmuş Sapaz nakliyat.
Her zaman Sapaz Turizm'in değerli yolcuları. Aracımızı doldurduk. Alaçatı'ya doğru yol alıyoruz.
Böyle Alaçatı'ya mı gidilir Sapaz Bey?
Bakalım. Yapacak bir şey yok. Çok malzememiz vardı. Hepsini yüklemek zorunda kaldık.
Arkadaşımızın evini taşıyoruz o yüzden. Bize sadece oturacak kadar yer kaldı gördüğünüz üzere.
Haydi go.
Gidiyoruz.
Biz gidiyoruz.
Selam herkese. Biz şimdi Alaçatı'da arkadaşımıza ev bakmaya gidiyoruz. Birazcık ev turlayacağız. Bakalım Alaçatı'da ev piyasaları nasılmış. Biraz birlikte de gezeceğiz bugün sizinle. Porta falan geçeceğiz oradan. Bir kahve vesaire. Bugün doğum günüm. Tatlı bir gün geçirmeyi diliyorum. Birlikte de zaten konuşuruz.
Hello. Hello. Biz Arzucuğumla Çeşme Marina'ya geldik. Birazcık dolaşacağız, kahve içeceğiz. Erkekleri saldık. Yaşasın kadınlar gücü. <laughs> Şimdi birazcık dolaşacağız, kahve içeriz, değil mi?
Evet. Kahve içiyoruz.
Arzucuğumla da tanışmış oldunuz.
Hello.
Dünya tatlısı. Görüşürüz. Evet, vakit doldu. Erkekleri yakaladık.
Yakaladık evet.
Merhaba. Nasılsınız efendim?
Olsun.
Orkun merhabalar.
Cevap veremiyorlar sana.
Şu an Çeşme'deyiz. Evet, Çağla'nın galiba videosuna konuk olduk.
<laughs>
Biraz tur attık bugün.
Oğuz nerede?
Oğuz arkada telefonla
Oğuz arkada telefonla konuşuyor.
Aa burada.
Aynen, aynen.
konuş.
Oğuz'la da tanıştır
Oğuz
Aynen.
istiyorsan.
konuşuyor diye onu şu an tanıştıramıyorum.
Aynen. Herkese selamlar buradan.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Güzel mutlu hafta sonları diliyoruz.
<laughs> Alaçatı'yı hiç bu kadar sakin göremezsiniz. Yazın metrekare başına 1000 insan düşüyordu. Şu an
Hatta 3 insan mı düşüyor Çağla?
1000 bin.
Aa doğru.
<laughs> Abarttım.
<laughs> Doğru söyledin.
Sakinliğe bakın. Arzucuğum da bakın. Şu güzelliğe bakın yahu. <laughs> Nedir bu ya? Alaçatı'ya fırtınalar, yağmurlar. Arzucuğumla pazara gidiyoruz.
Fırtınalara giriyoruz. Yılmadık. Soğuk
Yandık.
Gerçekten inandık ya. Bu havada pazara gitmeye. Ama pazarcılık böyledir zaten, bu havada gidilir değil mi?
Evet, yılmadan, soğuk kar fırtına demeden gidilir.
Yılmamak lazım. Soğuk kar demeyeceksiniz ki taze sebzeleri alabileceksiniz. Bu işin sırrı burada.
Evet. Ve burada köylüler de getirdiği için sağlıklı sebzeler alacağız.
Pazarda görüşürüz. Bu da bir kamu spotu. <laughs> Görüşürüz.
Görüyoruz değil mi? Patates haşlıyoruz.
Evet.
Mezelerden birisi ya da patates püresi bir şeyler yaparız patatesle ilgili, öyle düşünüyorum.
<laughs> Çok tatlısın.
Ama yorumlara yazabilirler.
Bakalım
Patatesle ilgili ne tür mezeler yapabiliriz?
patatesle ilgili ne yapalım? Arzucuğuma fikir verin.
Evet, bekliyorum. Mandalinalar kokmuyor.
Eskisi gibi değil.
Yok, kokmuyor.
Ama yine de renkleri çok güzel.
Ama çok güzel görünüyorlar.
Evet. Tamam.
Yeşillikler, dereotu, nane, roka, bunlarla her şey yapılabiliyor.
Güzel bir salata yapacaksın galiba.
Ha, taze soğan alalım. Bir tane taze soğan market lazım.
Wow. Bu kadar büyük kuvayi çikolata görmemiştim. Çok iyiymiş. Bayağı büyük. 2,5 kilo. Şimdi sabah yürüyüşüne çıkıyoruz. Hava bayağı esiyor. Bakalım nasıl yürüyeceğiz. Kocam Bey de geldi. Güno, bak, bak surat. Surat seni, günaydın. Gel bana.
Hadi Orkun, hadi Orkun.
Uy. Hello.
Merhaba.
Biz Urla'ya doğru yola çıktık Alaçatı'dan. Oradan da İstanbul'a evimize döneceğiz. Orkun Sapaz, rapor veriniz.
Evet, Alaçatı'daydık 3 günden beri. Şimdi Urla'ya gideceğiz. Arkadaşımızı ziyaret edeceğiz. Biraz da gezeriz herhalde Urla'da. Sonra da akşam gece de İstanbul'a doğru döneriz.
İstanbul yolcusu kalmasın. Aşkım nasıl ödem yapmışım ya. Suratım şiş. Neyse Urla'da görüşürüz.
Selam. Urla'dan geldik, size Urla'da buluşuruz demiştim ama aşırı yorulduk arkadaşımızdan sonra Urla'ya gitmedik. Orada arkadaşımıza uğrayıp bir kahve içtik. Sonra İstanbul'a döndük. İstanbul'dan videoyu kapatmak için bir selamlaşmak istedim. Urla'yı gösteremeden dönmüş bulunduk ama affola. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.